Onurlu yargıç geliyor. Herkes ayağa kalksın. Mahkeme süreci başlatılmalıdır. Sanığı ortaya çıkarmak. Evet, plaintiff avukatı. Teşekkür ederim Onur. Sayın Yargıç ile bir olay oldu. Vicky olarak da bilinen Vayar Ahmet. Özür dilerim Sayın Yargıç, sözlerimi düzeltmeme izin verin. Cinayet dersek daha iyi olur. Ve burada duran bayan. Öyle masum bir yüz. Senin onurun. Bu masum yüzün ardındaki yüzü kimse tanıyamaz. Çünkü çok korkutucu.
İtiraz lordum. Bu avukat defansa saygısızlık ediyor.
İtiraz devam etti. Teşekkür ederim lordum. Tamam. Saygısızlık etmeyeceğiz. Ama sayın yargıç, Vakar'ın nasıl acımasızca öldürüldüğünü. Onun cezası sadece ölüm. Başka hiçbir şey. Müdafinin avukatı, bir şey söyler misiniz? Sayın. Hiç şüphe yok ki avukat bize güzel bir konuşma yaptı.
Suçun ispatında cezayı da açıkladı. Müvekkilimin suçunu ispatlamada. Affedersiniz lordum. Ama senin ve benim neye ihtiyacım var? Burada bulunma.
Sipariş emri. Mahkeme süreci devam etmeli.
Müvekkilim çok büyük bir şirketin genel müdürüydü. Bununla birlikte şehrin saygın bir ailesine mensuptur. Bırak insanı bir hayvana bile zarar veremez. Bir insanı öldürecek. Bu imkansız.
Sayın yargıç, avukat arkadaşım belki unutuyor. Müvekkilinin parmak izlerinin bu cinayet silahında varlar. Tesadüf mü? Aslında bu binanın güvenlik kamerasının videosunda bunu açıkça görebiliriz. Bunun da tesadüf olduğunu söyleyemezsin. Avukat arkadaşım müvekkilim için cezaya siz karar veremezsiniz. Tesadüfe dayalı.
Mahkemenin somut delile ihtiyacı var.
Neresi? Alışverişte sana yardımcı olabilirim.
Yolumdan çekil.
Ben senin kocanım. Benimle sevgiyle konuşmalısın.
Yolumdan çekil yoksa polisi ararım.
Polisi ara. Bakalım onlara ne diyeceksin. Bu iyi. Bu şekilde gazetelerde yer alacağım. Ünlü olacağım. Herkes senin kocan olduğumu bilecek.
Saçmalıklarını kes ve beni bırak.
Ya gitmene izin vermezsem?
Bilu. Seninle hiçbir ilgim yok, seninle yaşamak istemiyorum. Bu yüzden lütfen beni böyle taciz etmeyi bırak.
Taciz ettiğini düşünüyorsun. Bütün bu olanlardan sonra neden senden boşanmadım biliyor musun? Çünkü seni gerçekten sevmeye başladım. Sensiz yaşayamam. Gerçekten. Bütün bunları bunun için yapıyorsun Ali. Bizi bırakması için onunla konuşacağım. Neden hem kendi evini hem de bizim evimizi mahvediyor? Onunla konuşacağım.
Ona hiçbir şey söylemeyeceksin.
Onun için çok endişeleniyorsun. Tamam. Onunla konuşmayacağım. Sana düşünmen için zaman veriyorum. Son kez düşün. Ya da yarın Ali'ye gidip onunla konuşacağım. O zaman ona kaba davrandığımı söyleme.
Bilu halkı bize bakıyor, seni arayacağım. Telefonda konuşuruz, tamam mı? Bunu telefonda konuşuruz.
Tamam. Bilu'nun kraliçesi.
Şimdi gitmeme izin ver.
Hey, lütfen bana biraz mavi gömlek göster.
Mahkemede ilk tanığımı sunmak istiyorum. İzinlisin. İlk tanığım o binanın güvenlik şefi. Kurban Vayar Ahmet'in yaşadığı yer. Şahit gelmeli. Adın ne? Muhammed Afak. Muhammed Afak. Bana bir şey söyle. Bu kadını tanıyor musun? Demek istedim. Onu daha önce gördün mü? Bu Bay Vicky'yi öldüren kadınla aynı.
İtiraz lordum. Bu adam yalan söylüyor.
İtiraz reddedildi. Teşekkür ederim Onur. Peki ne gördün? Efendim 18 Ağustos gecesiydi. Saat 11'de bu kadın binaya geldi. Ve 11.30 onu gördüm. O ayrılıyordu. Peki kiminle buluşmaya geldi? Orada güvenlik şefisin demek. Sana bir şey söylemiş olmalı. Vicky ile tanışmaya geldi. O gittikten sonra ne yaptın? O zamanlar Vicky Sir genellikle benden yemek isterdi. O gün yemeklerini almaya gittiğimde, apartmana gittiğimde onun cansız bedenini orada gördüm. Senin onurun. Bu kadın oraya gitti, onu öldürdü. Sayın Yargıç, bu dava çok açık. Avukat arkadaşım bir şey sormak ister misin?
Peki Bay Afak. Yani sen o binanın güvenlik şefisin.
Evet.
11 Ağustos gecesi başka gelen var mı?
Evet efendim, bir adam geldi ama 15 dakika sonra ayrıldı.
O zaman müvekkilimin Vicky'yi öldürdüğünü nasıl söylersin?
Senin onurun. Avukat arkadaşım mahkemeyi yanıltmaya çalışıyor. Vicky öldürdü kanıtlandı.
Kanıtın eksik avukat arkadaşım.
Tamam, eğer kanıtın eksikse o zaman. Size başka bir kanıt sunmak istiyorum. Bu kurbanın cep telefonu.
İçinde sanığın kızının bazı resimleri var. Bu yüzden Vicky öldürdü. Aslında senin onurun. Aslında Vicky ve sanıklar arasında bir aşk ilişkisi vardı. Kız çocuğu. Ve kızının başka biriyle evlenmesini istedi. Sanığın avukatı bir şey söylemek ister misin?
Mahkemeden birkaç günlük süre talep ediyorum.
Tamam. Duruşma 28 Ağustos'a ertelendi. Bu oturum ertelendi.
Lütfen beni dinle.
Hüsna nedir? Daha önce teyzenin hayatı hakkında olduğunu söylüyordun. Ve ne yaptın? Böyle büyük bir meseleyi benden sakladın.
Bilerek saklamadım. Sana gerçeği söylemek istedim.
O zaman neden bana söylemedin? Bilmiyor musun? Bir doktordan ve bir avukattan hiçbir şey saklamamalısın.
Kızma, beni dinle. Bu bizim mecburiyetimizdi.
Bu nedenle, teyzeniz ölüm cezasına çarptırılırsa. Farkında mısın? O avukatın önünde kendimi çok aptal hissettim. Davam hakkında hiçbir şey bilmediğimi düşünüyor olmalı.
Şeheryar. O Vicky. Bana şantaj yapardı. Fotoğraflarımı sosyal medyaya koyacağını söylerdi.
Başka birçok gerçeği de benden saklamış olabilirsin. Aslında, belki annen onu öldürmüştür.
Hayır hayır Şeheryar. Senden başka bir şey saklamadık.
Bırak onu Eni. Bize inanmıyorsa onu açıklamanın bir anlamı yok.
Hüsna. Hüsna ne yaptın, o gitti.
Ne yapabilirdim? Onu dinlemeye devam etmeli miyim? Teyzeyi suçluyordu.
Hüsna yanlış bir şey söylemedi. Ondan bir şeyler sakladık. Öfkesi haklı.
Şimdi ne yapmalıyız?
Bir şey yap, ofise onun yanına git. Umarım davamızı bırakmaz.
Nasıl gideceksin?
Ben taksiye binerim, sen beni merak etme, sen git.
Kim o? Onları ara. Selamlar.
Selamlar.
Evet, bir telefon aldım.
Nait Hanım'la tanışmak istiyorum.
Hapse girmemelisin. Onu toplantı odasında arayacağım. Senin için bu kadarını yapabilirim.
Tamam.
Gelmek. Gel beni dinle.
Evet efendim.
Cinayetle suçlanan kadını biliyorsun. Onu buraya getir. Ona yeğeninin onunla buluşmaya geldiğini söyle. Herhangi bir şeye sahip olmak ister misin? Çay veya içecek.
Hiçbir şey.
Yeğenin seni karşılamaya geldi. Acele etmek.
Ona söyle. Kimseyle tanışmak istemediğimi.
Tamam, istemiyorsan görüşme.
Seni dinlemek istemiyorum. Bu evden git. Ve hayatımdan. Benim zenginliğimi istedin. Teyze söyle bana ne kadar para istiyorsun? Evimden defol.
Şu andan itibaren seninle hiçbir ilişkim yok. Seni asla affedemem. Evden çıkmazsa buradan gideceğim.
Gelmeyi reddetti, onunla tanışmak istemediğini söyledi.
Dedi ve sen kabul ettin. Burası hapishane, onun evi değil, zorla getir onu.
Onu zorla getirmene gerek yok. Onunla sonra buluşacağım.
Şimdi git.
Ona özel ilgi göster.
Sayın. Burası hapishane. Orası onun evi değil. Onun özel bakımı için para harcamak zorundasın.
Şimdi ona özel ilgi göster.
Girin.
Seninle konuşmak istedim.
Sen. Evet lütfen. Buraya otur. Evet, bana ne olduğunu söyle.
Bugün olanların doğru olmadığını biliyorum.
Ama inan bana. Bilerek yapmadım. Çok korkmuştum. Onur korkusundan. Senden sakladım. Gerçekten üzgünüm. Beni affet lütfen.
Hayır hayır.
Anlayabiliyorum. Bunların hepsi bizim hatamız. Rica ederim Şeheryar. Lütfen bu davadan geri adım atmayın. Başka umudumuz yok. Başka umut yok. Sen bizim son desteğimizsin, lütfen lütfen.
Ne oldu sana Hüsna? Birçok sorunla yüzleşmek zorunda kaldığını biliyorum. Pek çok zihinsel problemin olduğunu biliyorum ve benim yaşamamalıydım. Seninle böyle konuştum. Üzgünüm, utandım.
Şeheryar'da. Neden utandın? Ne dediysen doğruydu. Senden hiçbir şey saklamamalıydık. Bizim için çok şey yaptın.
Beni utandırıyorsun.
Şeheryar'da. Eğer bizimle olmasaydın, ne yapabileceğimizi bilmiyorum. Senin iyiliğini asla unutamayacağım.
Ve eğer söylersem, sensiz ne yapabilirim bilmiyorum.
Teyze ne oldu? Benim yüzümdendi. Keşke. Onu affetmiştim. O zaman bugünü görmek zorunda kalmazdı. Ve Eni. Onun durumu nedir bilmiyorum. Ben şimdi ne yapmalıyım? Evet. Teyzem için dava açan avukatla tanışmalıyım.
Anlamıyorum.
Hüsna. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Nedir?
Sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Hüsna. O. Ben. Senden gerçekten hoşlanıyorum. Seninle evlenmek istiyorum.
Şeheryar ne diyorsun?
Biliyorum ki çok ani. Sen de çok endişelisin. Zor zamanlar geçiriyorsun. Bunu daha sonra da konuşabiliriz. İstediğin kadar zaman alabilirsin. Hüsna, seni bekleyeceğim. Ali Bey, buradasınız. Lütfen dışarıda bekleyin. Ben biraz meşgulüm.
Çok şey oldu. Çok şey oldu ve sen bana söylemedin. Hüsna, sana bir şey soracağım. Tamam. Her zamanki gibi asil davranmak istiyorsun. Değil mi? Belki unutuyorsun. O benim halamdır. Senin değil.
Haklısın. O senin teyzen. Neredeydin? Sana en çok ihtiyacı olduğu zaman.
Hepsi senin yüzünden oldu. Kasıtlı olarak benden her şeyi sakladın. Böylece iyi davranabilir ve beni kötü gösterebilirsin.
Tamam o zaman. Kötüyüm. Neden beni rahat bırakmıyorsun o zaman?
Çünkü sen benim karımsın.